Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu üçlü Toy Box paketini açacağım. Üçlü varmış. Ben de üçlü açayım dedim. Toy Box paketi açmalı videoları çok var. Çok popüler. O yüzden ben de alayım dedim. Daha önce de 3 tane almıştım. Böyle bir sihirbazlık oyuncağı çıkmıştı daha önce. Parmak kaykayı çıkmıştı. Bir de böyle bir motor çıkmıştı sarı. Ben mıknatısla bakmadım. Bazı kişiler videolarda mıknatısla bakıyorlarmış, görmüştüm. Umarım hesap makinesi ya da ses kaydı çıkar. Sesinden anlamaya çalıştım. Senize ikisi de bir pakette çıkıyormuş. Of, aşırı güzel olurdu. Hadi o zaman açalım. Buradan açıyorum. Evet. Sarı, yeşil ve mavi olmak üzere 3 tane paket çıktı arkadaşlar. Şimdi bunları açacağız. Ben önce maviden başlamak istiyorum. Evet, açıyorum. Kenarlarından. Evet arkadaşlar, paketi pembe çıktı. Dışı maviydi, içi pembe çıktı. Çok tatlı. Bir de hep Toybox'lara böyle karakterler oluyor. Şurada da var, burada da var. Böyle değişik karakterler var ve çok renkli. Burada sakız çıktı arkadaşlar, karikatür resimli. Şurada açalım bakalım. Çok heyecanlıyım, ne çıkacak? Aa, bu ne? Sihirbazlık oyuncağı mı? Başka bir şey yok içinde. Burada bir cam var arkadaşlar. Bu ne? Bir bakayım. Bunun galiba amacını anladım ama yine de saçma geldi. Şöyle şu camı ittiğinde delik gidiyor. Yani içine böyle sokamıyorsun. Işığı çektiğin zaman delik geliyor ve sokabiliyorsun. Bu şekilde. Ama bence gereksiz. Şimdi arkadaşlar bunun içinden çok ses kaydı ya da hesap makinesi çıkacakmış gibi hissettim. O yüzden bunu sona saklıyorum. Şimdi bu sarıyı açacağız. İnşallah bundan güzel bir şey çıkar. Açıyorum. Bunun da içi turuncu çıktı. Dışı sarı, içi turuncu. Böyle bir karakter çıkıyor. Burada da böyle bir karakter var. Açalım bakalım.
İçinde kaldı ha. Bu neymiş bakalım. Burada mor gösteriyor ama bana kırmızı çıktı arkadaşlar. Bir araç, ben bunu yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım. Yani bu şekilde oldu. Çok beğenmedim. Ama araç sevenler için güzel bir şey. Bunun gibi bu da. Burada bu arkadaşlar bunun yanlardan böyle açılıyor. İki tane aracım olmuş oldu. Evet arkadaşlar, şimdi sırada son toy box'umuz var. Yani üçüncü toy box'umuz var. Açıyorum. İnşallah bundan güzel bir şey çıkar. Bu da kırmızı çıktı içi. Yine karikatürlü bir sakız. Burada böyle bir karakter var. <laughs> Karakterin tipi çok komik. Burada yine böyle bir karakter var. Şuradan açalım. Yeşil bir şey çıktı. Ne çıktı? Yalnız renkler güzelmiş. Neymiş bu? Hemen bakalım. Karakter canavar gibi bir şey sanırım. Yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım, böyle oldu. Gereksiz ve saçma bir şey. Yani ben hesap makinesi falan çıkartıyorum. Hayal kırıklığına uğradım. Bir daha satısla mı bakarım? Onu bilmiyorum ama bir daha açar mıyım emin de değilim. Evet arkadaşlar, bunlar çıktı. Bir de bu araba çıktı. Bunu göstermeyi unutmuşum. Böyleydi arkadaşlar. Bay bay.